Koymuş şuna. Sonra izledim. Amına korktu.
Yeter sana ya. Hey.
Ebesini siktim sen niye bağırmışsın?
<laughs> Gördünüz değil mi? Kucağıma oturdu amına. Çıkıyor kalkmaya başladı. Sana ilacım var amına. Bir bakayım ya.
Yapın gitme. Vallahi isterim.
Esra sikerim kulağına.
Sana çıkma lan.
Yeşil ben çok var.
Korktuysan amına koyayım ya.
Sinan. Bir dakika ben kendim nefes alayım ya.
Abi.
Kıldım şerefsizim ya.
Abi.
Ya ben vallahi ben kendim.
Bir.
Amına koyayım yat da uyu lan.
Nefesimi İçeri çek, beni çekme.
Musun mu lan?
Yok oğlum ben kusar mıyım lan? Kalkamayayım mı? Tuvalete böyle amına olmuşum ben. Tuvalete girecek hayvan. Tamam hadi git yat sen. Nefes alayım oğlum hiç ya. Kıldım içeride.
Dışarıda bebelere söyle.
Tamam biz toplayacağız o yüzden seni.
Bak.
Al şunu.
Otobüs kartı var 10 milyonluk.
Al şunu.
45 dakikası var bunun. Artı 10 yeter normalde değil.
Bak.
O ne? Fotoğrafı abi. Kimin fotoğrafı? Bakayım lan bu.
Sinan. Sinan.
Buyur abi.
Hayırdır ne o?
Abi ben.
Akif lan şunu Serkan abi götürsene şu fotoğrafı tanıyor musun?
Tam ben göz hap mı verdin sen?
Yok abi hapsayan vermiyorum.
Oğlum nefes almak var ya. Baba biraz nefes alayım. Valla darıldım ya. Nasıl lan? Böyle ah.
Oğlum arabaya yatacağım ya çatlaktan şimdi soğuk geliyor.
Ya tamam ya. Kendine gel lan vallahi bak. Kafaya bir tut.
Çatlama soğuk değil.
Yeter tamam yeter ya. Tamam yapmayacağım. Şunu kafaya bir tutak.
Lan çok ay.
Tamam şunu kafaya bir tut lan.
Vallahi ben şimdi öldüm.
Oğlum bak vallahi bak.
Satma. Satma. Ahmet. Yine benim sikerim.
Serkan sen kendine mi?
Bak bir
Ha? Harbi diyorum yıkarım. Şurada bile bu kadar yani.
Oğlum güveyim bak ettiği gibi.
E ben ama!
Söylüyor amına koyayım. Ne güzel. Valla böyle içmek. Ben de mi içeceğim lan? Kafam böyle olacak mı?
Göre bir amına.
Serkan abi.
Kafayı yıkayak şunu ya.
Abi. Suyu ya ne var amına koyayım.
Evet, pataklayacağım olmayacak abi. Vallahi bak vuracağım. Ciddi vuracağım.
La bir nefes alayım amına koyayım. İçeride daraldım ya.
Birbirlerinin üstüne atıyorlar abi.
Serkan. Resim benzin bembeyaz olmuş, farkında mısın?
Birazdan kendine gelir.
Yani
Amına sok.
Eli yok kolay öyle.
Suyu atacağım onu var ya.
Eli yok kolay.
Allah yarası demeyeceğim, kafadan aşağı boşaltacağım.
Fatih vallahi bak. Boş ver. Vallahi bak. Açma 2 dakika la 2 dakika.
Kim lan?
Cebine koy.
Tamam söylüyorum.
Emre'nin oraya için, tamam mı? Emre'ye ver.
Kanka Fatih dur Fatih amına koyayım.
Emre mi? Unutma.
Oyna oyna kalk da
Benim kafam
Gel beraber yatalım gel.
oynama oyna.
La bir durun da. Gel beraber yatalım valla. Beni yanına yatır. La bir dur oğlum vallahi bak seni.
Öyle la etrafı toplayacağız ya.
Emre'ye bak. Tamam yürü yürü. Fatih sen bana da oğlum sen
Tamam oğlum sen yatak.
Yok yok.
La bir gel şuraya.
Ya beni sil. Tuvaletin orayı temizleyin bak. Aldığım görme sikerim sizi.
Allah!
Sigara vereyim.
Lan bırak bırak. Lan bir dur.
Yürü.
Dedim bir dakika dur. Fatih bir dakika. Fatih bir dakika.
Yeter ya. Hey!
Ha evet evet. Geldim. Ay sağ ol.
Oğlum ben uyumam bir daha bana valla.
Tamam sen uyuma.
Ben nerede uyumuyorum? Sıranıza bana yapın, ben orada uyuyorum.
Geç lan içeri.
Ya oğlum bunu içeri götürme, bu amına sokun Serkan'a ulaşıp duruyor ya.
Gel şu içeri.
Yok ben şuraya.
Emre yaklaş. Lütfen. Anam Emre. Emre.
Dur dur dur. Şuraya yer yapacağım dur.